Selamun aleyküm lan.
Aleyküm selam kıl mematı.
Neler diyorsun Bulut? Ayıp oluyor lan.
Memati ben neyim?
İnsan.
Beni kim doğurdu?
Anana sor.
Ben nereliyim?
Ne bileyim lan. Bulut, saçma sapan sorular sorma. Televizyonda ne varmış lan? Kapat lan bunu. Dayı sen ne öldün? Oturun mu? Biz ne yapak? Çalışıyoruz, para kazanıyoruz.
Sivaslıyım oğlum ben, Sivaslı.
Bulut abi ben nereliyim?
Konyalı.
Konya'nın ortasında ne var?
Ne var?
Ben de sana soruyorum oğlum. Konya'nın ortasında ne var? He? Ben söyleyeyim. Ne var oğlum ne?